Ya bunlar hırsız. Düşünebiliyor musunuz? Ya bunlar hırsız. İşte biz IMF'ten bir Allah kuruşu almadık. Ama bunlar Londra tefecilerinden 300 milyar dolar alacağını söylüyor. Bunlar esrar eroin kaçakçısı. Bunlardan seyyar olmaz. Ama bununla benim halkımı kandırmaya çalışıyorlar. İşte pazar günü bunlara dersi vermeye hazır mıyız? 21 yıldır kimsenin özgürlüğüne, hayat tarzına, giyimine, kuşamına karışmamış kuşatıcı bir siyasi iradeden yana olduk. Ya bunlar hırsız.